Efendim bir tarafta üzerlerine titrediğimiz, böyle gözlerinin içine baktığımız çocuklarımız var. Bir tarafta da sosyal medya. Bakın TikTok platformuyla ilgili her gün bir başka tehlike ortaya çıkıyor. Bu kez de daha okul çağındaki çocukların canlı yayın açıp para talep ettiği. Ne demek bu? Dijital dilencilik yaptığı efendim, dilencilik yaptığı tespit edildi. Özellikle anne babalara burada çok ama çok önemli bazı uyarılar var. Lütfen o televizyonun sesini biraz daha açın.
Neden bu konularda üstüme geliyorsunuz? Ben size ne yaptım?
Yayın rekorumuzu kıralım.
Akımlara bir yenisi daha eklendi. 5.3 ne demek? 5000 kişi bunu izliyor.
Evet, daha önce görmüştüm. Canlı yayın açıp para ya da belli başlı hediyeleri dileniyorlar. Bunu atar mısınız, bunu atar mısınız diye soruyorlar insanlara.
Cellat mı geldi şu anda? Cellat mı geldi? 2.400 gençler, haydi yayını bir 3K yapalım.
Dilenciliğin adı değişti. Dijital bağış oldu. TikTok platformu kolay yoldan para kazanmak isteyenlerle doldu taştı. Daha da düşündürücü olanı bu dijital zehir ilkokul çağına kadar indi.
Sizin tabirinizle TikTok dilenciliği denen mesele çok önemli.
Canlı yayın açıp para ve hediye isteyenlerin yanına öğrenciler de eklendi. Özellikle son zamanlarda canlı yayın üzerinden okul ihtiyaçları için para isteyen gençlerin oranı oldukça arttı.
Sercan! Sercan! Sercan!
Dijital mecralar dünyada çok önemli, Türkiye'de de çok önemli. Eğitimin dijitalleştiği, ticaretin dijitalleştiği, siyasetin dijitalleştiği, ekonominin dijitalleştiği ve hatta topyekün hayatın dijitalleştiği bir çağdayız. Dijital çağın pek çok avantajları var, pek çok da dezavantajları var.
Miran bir atlı karınca, Miran! Bir atlı karınca gelmez mi?
Özellikle ergenlik çağındaki çocuklar sosyal medya platformlarının neden olduğu ahlaki yozlaşmanın kurbanı oluyor.
Dönem dönem popüler hale gelen ve en çok da ergenlik çağındaki çocukların psikolojisini bozan akımlara bir yenisi daha eklendi. Adına ise TikTok dilenciliği deniyor.
Eskiden şimdi dışarıda dileniyorlardı. Şimdi TikTok üzerinden dileniyorlar. Çok hoş durmuyor bence. Onaylamıyorum da.
Olsa bir olsa gel yeni dolar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı Hüseyin Yayman yozlaşmaya dikkat çekti. Çok önemli uyarılarda bulundu.
Bunu kabul etmek mümkün değil. Şöyle düşünün, Ankara'da Kızılay Meydanı'nda bir tane kadın üstündeki kıyafetleri çıkartmaya başlıyor. Etrafına toplanan dayılar ve gençler buna para bağışlıyorlar. Bu nasıl ki hayatın olağan akışına tersse, bu dijitalde yapıldığında da bunu kabul etmek mümkün değil.
Belki de bir tane gözlük gelecek Şerif abimden.
Özellikle ilkokul çağındaki çocuklar büyük risk altında.
İnsanların bazen müstehcenlikle, bazen diğer taraftan sınırları zorlayan uygulamalarla ben ders kitabı alacağım, defter alacağım demek suretiyle bir takım para bağışları, toplamaları asla kabul edilemez. İnsanlar da daha uyanık olsunlar. Çünkü zaten devletimiz ilkokul, ortaokul, lisede tüm defterlerini, kitaplarını kendisi vermekte.
TikTok platformuyla ilgili yasal düzenlemeler hala gündemde. Yayman günden güne yok olan aile değerlerine dikkat çekti. Düzenlemeler yolda dedi.
Müstehcenliğe prim veren, uyuşturucu bağımlılığını teşvik eden, aile değerlerini ortadan kaldırmaya yönelen uygulamaları asla kabul etmiyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerekli düzenlemeleri yapacağız.